Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir model çıkarttım sizlere. Gri renk yazmama gri, lacivert ve krem kullanarak hoş bir model oldu. Modelini de şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Yapımı kolay, gerçekten zor bir model değil. Başlangıç kısmında bir tane tığ battısından sonra modelime başladım. Aralarda 10 tane, yani iki model arasında 10 tane tığ battısı atladım. Model çıkarttığım için çok fazla arasını açmak istemedim. Siz biraz daha açabilirsiniz. Mesela 12 tane tığ battısından sonra modeli tekrar kurabilirsiniz. Modelimizi en başlangıç kısmından anlatıyorum. İpimizi yazmamıza sabitledikten sonra bu şekilde sabitlemeyi yapıyoruz. Şöyle iki kez tığımın üzerini doladım. Bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. 2, 2 ve 2 olarak çektim. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Hemen yuvanın içinden bir tane sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Çektiğim 10 zincirimi yine yuvamızın içinden kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar 10 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi tekrar aynı yerden kapattım. İkinciyi de bu şekilde. Tekrar 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yerden kapattım. Üçüncüyü de son 10 zincirimi çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da yine aynı yerden sabitledim. Bakın arkadaşlar, 4 tane bu şekilde yaptıktan sonra hemen bir tane şöyle dibindeki tığ battısından kapatıyorum. Sonrasında yine aradaki tığ battı mesafemi bırakıp ben 10 tane bırakmıştım. 10 tane tığ battısı atladıktan sonra tekrar modelimizin bu anlattığım şekliyle devam ediyoruz arkadaşlar. Alt sırası bu şekilde devam ediyor. Hemen bitebilecek bir model alt sırası. Evet, şöyle 10 tane yaptıktan sonra 7 tane oldu. Bunu 10'a tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen yine bu 2 tane dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp ikişer ikişer çekip bir tane de içinden sabitleyip aynı burada anlattığım şekliyle alt sırasını tamamlıyoruz. Şimdi bir de üst kısmından göstereyim. Yine krem rengi ipimle devam edeceğim. İpimizi sabitleyelim. Evet. İpimizi sabitledik. Hemen şuradaki yanındaki boş tığ battısından ipimi sabitliyorum. Buradan ipimi kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 2, 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonrakinden kapattım. Toplamda 3 tane bu şekilde yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çevirdim. Hemen buradaki son yaptığım yuvanın içinden şöyle ortalayıp kapattım 3 zincirime. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir sonrakinden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonrakinden kapattım. Burada sayımız şimdi 2'ye düştü. Tekrar 3 zincir çekip şöyle yazmamı çevirdim. Yine buradaki son yaptığımız yerden şöyle ortalayıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir sonrakinden kapattım. Bakın sayımız 1'e düştü arkadaşlar. Yine 3 zincirimle bu şekilde dönüp bunu ortalayıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde tamamladıktan sonra bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine 2 kez doluyorum. Buradaki 10 zincirimizin ilkinin içinden kapattım bu şekilde. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çektim. Arada yine bir zincir, tekrar 2 kez doluyorum. Bir sonrakinden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çektim. Arada bir zincir. Bundan sonrakileri arkadaşlar 3 kez dolayacağım.
3 kez doladım tığımın üzerine. Yine 10 zincirimi içinden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çektim. Bu şekilde. Yine arada bir zincir. Yine 3 kez doluyorum tığımın üzerine. Son zincirimizin içinden de sabitledim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ve 2 olarak kapattım. Bakın bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar şöyle yazmamın tekrar düz kısmını çeviriyorum. Hemen şu ilk boşluktan şöyle bir tane sık iğne ile sabitledim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Çektiğim 6 zincirimi yine buradaki aranın içinden şöyle kapatıyorum. Sabitledim. Hemen bir diğer aradan yine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi yine çekip içinden kapatıyorum. Bir sonrakinden yine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Yine aynı yerden kapattım. Sıradaki buradaki boşluktan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Yine aynı yerden kapattım. Sonrasında buradaki şu aradan sonra hemen şuradaki yuvamızın içinden bir tane sık iğne ile sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çekip aynı yerden kapattım. Bir altındaki yuvadan yine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Yine aynı yerden kapattım. En alttaki yuvamızın içinden de sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Aynı yerden kapattım arkadaşlar. Son olarak bir tane de buradaki tığ battısının içinden bir sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane de zincir çekiyorum. İpimi koparttım. Şöyle modelimiz tamamlandı arkadaşlar. Hemen bir çakmakla ipimi temizleyeyim. Şöyle arka tarafından.
Evet, şöyle elimizde de ütüye de gidebilecek bir model. Şöyle elimizde düzeltip üzerini bir bezle veya yazmayla kapatıp rahatlıkla ütüleyebilirsiniz. Renkler de yazmaya çok yakıştı arkadaşlar. Lacivert, krem ve gri birbirini ben çok yakıştırıyorum. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapımı kolay, gerçekten insanı sıkmadan ilerleyen bir model. Dediğim gibi desenli yazmalarınızda da modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle uzaktan da çok güzel duruyor. İğne oyası gibi aynı. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.